Evet arkadaşlar, herkese selam. Şimdi geçen konuştuğumuz Amerikalı dağcıyı konuşacağız. Çünkü Fatih Altaylı da konuya girmiş, direkt olarak girmiş. Biraz bilgiler de ondan geldi. Onu da anlatacağım. Şimdi bu Amerikalı dağcı Mark Dickey'i yaklaşık 10 gün önce biz ekranlara taşımıştık. Sizi bilgilendirmiştim. Ya arkadaş, bu normal bir dağcı değil. Bu işin altında başka işler var diye bir beyin jimnastiği yapalım demiştim. Yine haklı çıktık. Türk medyası bizim peşimizden bu olayın içine girdi. Fatih Altaylı, Rahip Brunson işlerine o biraz alışık, o işleri biraz kovalar ama nedense ben de şaşırdım. Bu dağcıyı almış, mercek altına almış ama güzel bilgiler toplamış. Şimdi ondan size biraz hatırlatmalar yapacağım. İddialar var. Onunla ilgili, Amerikalı dağcıyla ilgili iddiaları söyleyeceğim ama Amerikalı dağcının geçmişine biraz geleyim. Şimdi bu adam dağcı değil. Yani mağaracı değil daha doğrusu. Bilim adamı değil. Morca mağarası var bu Anamur, Mersin Anamur ilçesinde. Bu mağaraya giriyorlar. Ortalık birbirine giriyor ondan sonra. Amerika'da bütün haber kanallarında ikinci haber. Mide kanaması geçiriyor işte 1040 metrede. İşte dağcımızı kurtarın, dağcımızı kurtarın. Ne oluyor dedik. Yani neden bu kadar bu adamı önemsiyorlar dedik. İsteyenler isterse bir 10 gün geriye gitsinler. Oradaki videoya bakıp izlesinler, baksınlar. Meğersem adam buraya radyo rölesi kurmaya gelmiş. Yanlış duymadınız. Dağın tepesinde bir tane radyo vericisi inşa etmiş. Kendine göre bir radyo vericisi. Daha doğrusu radyo vericisi aynı zamanda telsiz rölesi olarak görev yapıyor. Artık kimlere hizmet ediyor, ne için hizmet ediyor? O da herhalde Türk istihbaratının ortaya çıkaracağı gerçekler arasında yer alacak ama şimdi bu dağcıyı o kadar çok önemsediler ki aynı Rahip Brunson gibi. O kadar önemsedi Amerika. Çünkü kendi eğer devlet kurumunda çalışmayan normal bir Amerika olsaydı inanın bu kadar üzerine gitmezlerdi. 6 ülkeden 129 dağcı geldi Türkiye'ye. Sanki Türkiye gerçekten o Morca mağarasına girip o mağarada bu dağcıyı gün yüzüne çıkaramayacak güçteymiş gibi dünyadan tüm ülkeden 6 ülkeden dağcıları topladılar, kurtarma ekiplerini topladılar, getirdiler buraya. Şimdi bu Morca mağarasına izinsiz girdiği ortaya çıktı Mark Dickey'in. Aynı zamanda yanında iki tane yaşı küçük de kız bulunuyor. Reşit olmayan yaşı küçük iki yabancı kız bulunuyor. Bunların ne için oraya geldiği, bu adamla birlikte ne için orada bulundukları şimdilik Sırrını koruyor ama uzmanlar bir araştırma yapıyorlar. Mark Dickey o mağaraya içeriye giriyor ama asıl işi sanki yukarıdaymış gibi. Yani yaklaşık 1200 metre yukarıda bulunuyor deniz seviyesinden bu mağaranın olduğu yer. Asıl dönen dolap o 1200-1300 metrede çevrilmiş gibi. Çünkü bir telsiz verici istasyonu. Yani ne diyorlar ona tam olarak adını söyleyeyim. Telsiz role istasyonu kurmak için bir çalışma başlatıyor ama kimsenin haberi yok bundan. Peki bu telsiz role istasyonu ne olarak kullanılacak daha sonra? Veya bu Mark Dickey eğer Amerika'nın gerçekten gizli servisine bağlı çalışan bir ajansa buradaki bu bağladığı telsiz role istasyonuyla aslında Amerika neyi hedeflemişti? Onun cevabını bulmakta Türk istihbaratına kaldı. Onlar biliyorlardır elbette ama biz belki şu an o bilgilere sahip değilizdir. Stratejik açıdan da o bilgileri bilmek istemeyiz gerçi. Çünkü Suriye'de yaşanan olayları görüyorsunuz. İşte SİHA'mız düşüyor. Amerika ile Rusya, Norveç üzerinde hava sahasında bir kez daha karşı karşıya geldiler. Böyle sıcak gelişmelerin yaşandığı yerde böyle işler bizim tuhafımıza gidiyor. Şimdi Mark Dickey'den biraz daha bahsetmek istiyorum. Çünkü bu Morca mağarası 100 bin yıl önceye götürüyor. Çünkü orada bilimin kanıtladığı halk dilinde yangıç olarak bilinen ve karidese benzer gözleri olmayan ayaklı canlılara rastlandı. Bu da dünyanın oluşumunda çok önemli veriler bilim adamlarına veriyordu. Aslında dağcının oraya inmesi bilim adamları grubuyla birlikte gerçekleşti. Süs o şekilde hazırlanmıştı, dizayn o şekilde hazırlanmıştı. Bunlar tabii netleşmemiş iddialar. Ama aslında daha sonra bir bakıldı ki bu Mark Dickey Amerika'da çok büyük bir önem kazanınca dediler yani ne oluyor? Bir baktılar mağaracı değil, bilim adamı değil, mağarayı hiç bilmiyor. Sadece Amerika'da bir dağcılık derneğine üye bir kişi. Ama iş asıl bundan sonra patladı. Telsiz role istasyonu kurmak için çalışma başlattı, ortaya çıktı. Bakalım peşinden ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız. Bu arada YouTube kanalına gelip abone olun. Çok güzel bilgileri, çok güzel beyin jimnastiği yapıyoruz orada. Mutlaka bunları kaçırmamanızı istiyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.